Sevda. Vay. Geciktiğine değmiş.
Ya ben aslında başka bir olay yüzünden geç kaldım ama anlatmak istemiyorum şimdi, boş ver.
For myself I was running all this time, looking for the finish line.
Çok güzel olmuşsun.
Madem oyunun finalini yapıyoruz, kitabına göre oynayayım dedim.
We played our cards, let's take what's ours.
Sen ağladın mı?
Ya Koray bilmiyorum, işte öyle duygular gidip geliyor yani. Bazen tokat yemiş gibi oluyorum. Bazen de çığlık atmak istiyorum.
Sevda. Senden ayrılmak zor olacak.
Aferin Koray. Sen de sonuna kadar oynuyorsun.
For myself I was hiding.
Hadi sevgilim. Dans edelim.
You showed me that perfect place that I had lost. Together we can walk across. Let's start this song.
Bu dansın adı veda dansı olsun.
Bence zafer dansı olsun Sevda. İkimiz de çok çalıştık ve başardık.
Galibiyet mi yoksa yenilgi mi? Bunu tarih yazar Koray.
Sevda, kitap gibi kızsın.
It's a little too late.
Vay be, çok karizmatik olmuşsun.
Sen de çok tatlısın.
Tarhan, sen çok yakışıklı bir çocuksun. Neden hiç takıldığın birisi yok?
Yine sorguya mı çekeceksin beni?
Merak ediyorum.
Boş ver, fazla merak iyi değil. Yani hayatta bazı şeyleri akışına bırakmak gerekiyor. Ben de öyle yaptım diyelim.
Peki, akışına bırakalım o zaman.
Dans edelim mi?
Akışına uygun olacaksa neden olmasın?
We're gonna give it all right now. We're gonna take it up to the sky. Nobody's gonna take a back seat. Everybody's gonna get up and fly. We're gonna turn it around. We got the love, we got the love. You can't hold us down.
Ne?
Senin hediyen.
Yalnız bu benim hediyemin yanında biraz büyük kaldı.
Ya önemi yok ki. Mühim olan düşünmüş olman. Açalım mı?
Ama önce sen. Bakalım beğenecek misin?
Onur. Bu. Annemin küpesi.
Daha doğrusu benzeri. Kuyumcuda yaptırdım. Artık teki de olduğuna göre takabilirsin. O zaman ben de açayım. Ya Zeynep. Ne yaptın sen ya? En sevdiğim abi. Çok, çok teşekkür ederim sana ya. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Sen bunu nasıl aldın? Yani bayağı pahalı bir şey bu. Nasıl aldın bunu?
Annemden kalan tek küpeyi sattım. Ama bu da çok uygun bir şey değil. Sen bunu nasıl yaptırdın?
Ya ben de gitarımı sattım. Gel buraya. Bir şey söyleyeceğim. Yine takamayacaksın şimdi. Bunu ne yapacağız?
Sen de gitarın olmadığı için bunu bağlayamayacaksın.
Yani elimizdekileri kaybettik öyle mi?
Çok daha kıymetli bir şey kazandık.
Seni çok seviyorum.
Ben
We got the love to turn the world around. We got the love to turn this upside down. Take it to heart and give it all you got to give.
Vay vay vay. Loçko Bey'e de bakınız siz. Nasıl da çakalmış. Ama ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Evet Koray. Filmin sonuna geldik. Umarım Gözde ile çok mutlu oluruz.
Sen de Burak'la.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Defol git!
Bıktım kızım, bıktım. Her gün bir sorun ya. Yeter artık be.
Asıl ben senden bıktım be. Yeter! Bitti Koray. Anlıyor musun? Bitti!
Bir tane sevmişsin be. Yürü git. Cehenneme kadar yolun var.
Sus be!
Sen sus. Ya bırak, bırak tamam. Herkes eğlencesine baksın hadi. Hadi.
Vay be. Ne güzel amfiymiş ya bu.
Ha, eyvallah kardeşim.
Bana baksana. Sen neyle aldın lan bu amfiyi? Hangi parayla aldın?
Oğlum ne diyorsun? Tasarrufsun, git işine bak.
Ne sarhoş lan? Sarhoş marhoş değilim ben. Sen neyle aldın bu amfiyi onu söyle.
Burak işine bak oğlum, bak git.
Burak ya onu ben aldım. Lütfen sakin olur musun?
Ya siz kimi kandırıyorsunuz ya? Sen neyle alacaksın bu amfiyi? Hangi parayla alacaksın?
Oğlum kendine gel, ne diyorsun sen? Nasıl suçlama lan bu?
Sen çaldın değil mi lan saatimi? Bu herif saatimi çaldı. Saatimi çalıp aldı.
Sen ne diyorsun?
Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Saçmalama.
Ya ne var lan? Niye böyle hep benim üstüme geliyorsunuz ha?
Burak yanlış yapıyorsun şu an.
Ne yanlış yapacağım ya? Herkes duysun. Bu herif hırsız!
Lan sen ne diyorsun lan? Yazıklar olsun lan sana!
Aragaz! Gel buraya! Oğlum dur. Bak daha çok gençsin. Hata yapma sakın, tamam mı? Burak! Onur! Ayırsanıza bu çocuğu! Yapma böyle bir hata! Yapma!
Asya! Asya! Ayıp sana lan. Tamam dağılın abi, dağılın. Dağılın abi.
Bırak, uzaklaştırın hadi.
Burak hadi.
Sakin ol.
Evet Şerif Bey, ilk önce sözlerinizi söylüyorsunuz. Ardından yanağa ufak bir öpücük alıyoruz.
Tamamdır.
Alalım lafı o zaman.
Ha, tamam. Seni ilk gördüğüm andan beri sana aşığım.
Tamamdır, çok güzel oldu. Birkaç defa tekrar edelim, sonra kayda girelim.
Tamam.
Müstehak! Şerif Bey nerede?
Ha Şerif Bey mi? Şerif Bey odasında fıstık gibi bir kadın lan. Değil.
Ne? Biliyordum! Onun o fırça bıyıklarını tek tek cımbızla yolacağım.
Bir tanem hanım. Şerif müdürüm. Müstahak.
Seni ilk gördüğüm andan itibaren seviyorum aşkım.
Beni aldattın ha! Beni! Seni pis zampara! Ne yaptığınızı zannediyorsunuz? Hanımefendi lütfen kendinize gelin. Seni zilli! Beni! Yağlama! Nasıl elimden alırsın? Seni cadı! Cadı! Sen benim sözlümü elimden mi alacaksın? He? He? Seni! Al! Al! Saçını başını! Yapma ya! Yolarım senin! Senin o saçını başını yolarım! Yani ben gerçekten çok ama çok özür dilerim. Nasıl?
Yaklaşmayın bana, uzak durun.
Yani aşk olsun. Seni aldattığımı nasıl düşünürsün? Nasıl bana inanmazsın?
Ama Şerif Bey, ben nereden bilebilirim sizin reklam çektiğinizi?
Ben her şeyi düğünümüz için yaptım.
Olsun. Güzel sürpriz oldu ama değil mi?
Ha oldu, oldu. Çok güzel oldu. Oh! Ah!
Nedim?
Asya?
Kız arkadaşınla tanıştırmayacak mısın?
Kız arkadaşım
Kim bu kız?
okuldan bir arkadaş.
Bir arkadaşın.
Asya, Asya! Dur lütfen. Yasemin sen bize biraz müsaade eder misin? Şu içeceğimi de alırsan. Sen şimdi kızıyorsun bana değil mi?
Nedim, kaç gündür ne kadar değiştiğinin farkında mısın sen? Ya ben sana bir şeyler anlatmaya çalışıyorum, beni dinlemiyorsun bile. Resmen benden kaçıyorsun. Merak ettim. Ama merak etme. Seni rahatsız etmeyeceğim. Rahat rahat sevgililer gününü kutlayabilirsin.
Asya, Asya lütfen. O benim kız arkadaşım değil. Kuzenim.
Kuzenin mi?
Kuzenim evet.
Ya az önce bana kız arkadaşım diye tanıştırdın ya.
Evet. Çünkü herkesin kız arkadaşım diye bilmesini istiyorum.
Niye?
Çünkü Abidin için yaptım ya. Yani herkes öyle sansın. Üzerimdeki baskı biraz azalsın istedim. Ne bileyim başka bir şey gelmedi aklıma.
Ya sen manyak mısın? Niye o için böyle bir şey yapıyorsun?
Çünkü o benim arkadaşım. Ben biliyorum sizin aranızda bir şey olamayacağını ama gene de kendimi ona karşı sorumlu hissediyorum ben. Asya, ben var ya ben. Arkadaşım için aşkımı kalbime gömdüm.
Sen bana aşık mı oldun?
Öğrendin işte. Artık istediğin gibi dalga geçebilirsin.
Gel buraya gerizekalı.
Ben de seni arıyordum Asya. Sevgililer günümüz kutlu olsun.
Ya Abidin uzatmasan artık anlamıyor musun sen ya? Seninle benim aramda hiçbir şey olamaz. Hala farkında değil misin? Bak, bak orada balonlar var. Git sen o balonları al oyna hadi. Hadi. Allah Allah ya.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor abi?
Yok bir şey ya.
Abidin?
Yok bir şey.
Gel biz hava alalım abi.
Burak. Ne oldu sana, iyi misin?
Değilim Sevda. En yakın arkadaşıma iftira attım ya ben. Ben tam bir geri zekalıyım ya. Niye böyle oldu Sevda? Eskiden her şey çok güzeldi.
Doğru. Eskiden her şey çok güzeldi.
Şimdi saçma sapan bir şey oldu ya hayat.
Büyüdüm belki de.
Keşke büyümeseydik.
Gözde nerede? Niye yanında değil?
Biz ayrıldık.
Ayrıldınız mı? Burak, bu o kadar kolay bir şey mi?
Siz de ayrıldınız. Demek ki Koray'ı sevmiyormuşsun.
Ben Koray'ı seviyordum. Çok sevdim.
Gözde, Gözde. Neredeydin sen?
Hiç öyle hava almaya çıktım. Bizimkiler nerede? Parti erken mi dağıldı?
Sen bilmiyorsun tabii. Onur'la Burak birbirine girdi. Parti dağıldı. Birçok kişi gitti.
Nasıl yani? Burak nerede şimdi?
Bilmiyorum ki. Gel şuraya bakalım.
Eskiden hep benim için ağlardın. Şimdi Koray için ağlıyorsun.
Burak, niye hep ağlayan ben oluyorum ya?
Bana karşı artık hiçbir şey hissetmiyor musun?
Hissetmiyorum.
Emin misin?
Eminim Burak. Ben artık seni sevmiyorum.
Ne zaman anladın bunu?
Birkaç dakika önce.
Peki şimdi?
Hissetmiyorum.
Sevgililer gününde sinema ha? Bir de aşk filmi. Daha 2 gün önce bana ilanı aşk ederken şimdi kimlere mavi boncuk dağıtıyorsun acaba? Erkek değil misin? Hepiniz aynısınız. Niye tek başına bu şimdi? Kadın geç mi kaldı acaba?
Seni ilk gördüğüm anda sana aşık oldum. Bana öfkeyle bağırıyordun. Ama ben senin o güzel gözlerin içinde kaybolup gittiğim için söylediğin hiçbir şeyi duymuyordun. Sonra birçok kez aynı şeyi yaşadık. Ve ben defalarca, defalarca ve defalarca o güzel gözlerin içinde kaybolup gittim. Senden önce hayatımın hiçbir anlamı yoktu. Ama senden sonra hayatım anlam kazandı. Evet. Sana aşık oldum. Sen de beni takip edip peşimden bu sinemaya geldiysen birazdan soracağım şey için bir umut var demektir.
Benimle evlenir misin hayat? Benimle evlenir misin?
Yalnız Gözde cidden çok bozulmuş ya.
Demek ondan ortalarda görünmüyor abi. Net.
Ya kıyamam. Sırada bir başına küs küs oturuyordu.
Hepsi Burak'ın suçu abi.
Valla son zamanlarda Burak iyice coştu abi. Ya durup dururken Sevda'yı niye öptü ki?
Oğlum o zaten partide de normal değilmiş. Sana sarmış bir de üstüne sana hırsız demiş ya, ayıp.
Asya da hiç pas vermedi ya.
Oğlum ne alakası var şu an konumuza Asya'nın?
Yalnız ne oynadılar ya. Resmen biz bile inandık gerçekten ayrıldıklarına.
Ya bunlar bu okulda harcanıyorlar zaten. Gitsinler oyuncu olsunlar.
Asıl Burak tam bir numaracı çıktı.
Ya o çakma Ronaldo zaten maçlarda sakatlandım ayağına bir sürü adam attırır oyundan.
Kesin.
Kanka hayırdır? Bayram edeceğine milli yas ilan etmiş gibisin. Ne ayak?
Her şey istediği gibi oldu ya. Bu kadar şanslı olmasına şaşırıyordur.
Houston, duyuyor musun? Dünya ile bağlantısı kesilmiş bunun. Alo oğlum duyuyor musun diyorum.
Ha, dalmışım ya.
Vay arkadaş bu nasıl dalmak ya? Adam dipten kum çıkardı resmen.
Abi benim anlayamadığım bir şey var. Şimdi Burak Sevda'ya olan aşkı bitmediği için mi öptü? Koray'ı gıcık etmek için mi öptü? Yoksa Gözde'yi kıskandırmak için mi öptü?
Abi biri şunu durdursun, şaşırmış emojiye bağladı.
D hiçbiri. Arkadaşlar Burak son zamanlarda ne yaptığının farkında değil.
Oğlum o transfer oldu, onun şekli değişti. Takımdan bir atılsın, fabrika ayarlarına geri döner.
Abi dövelim onu biz. Ağzını burnunu kıralım, ayağını da kıralım, takımdan atılsın. Net.
Çok iyi fikir ya. Hem bir iyilik yapmış oluruz. Ben gidip dövüyorum.
Aynen.
Ya manyak mısın? Ya bir insan sıfırdan yüze 3 saniyede nasıl çıkabilir? Sakin ol.
Biraz daha iyi misiniz Sayın Şerif'im?
Değilim müstahak.
Ben çifte düğün yaparız, bizimkini de Cerrah Bey'e arada kitler aradan çıkarırız diye düşünürken bir tanem beni derede saf saf yüzen sazan gibi sırtımdan zıpkınladı. Müstahak olun ya.
Wish! Planınız nedir peki Sayın Şerif'im?
Bir tek planım vardı. O da evlilik planıydı ve suya düştü. Cerrah denen adam çıtayı o kadar yükseğe koydu ki ne yapsam boş. Bittim ben kolonya.
Şerifim, müdürüm, yarbayım, albayım, her şeyim. Şu an aklıma çok güzel bir fikir geldi.
İçinde tutma, çabuk söyle.
Acaba diyorum siz de bir sinema salonu kapatıp öyle mi teklif yapsanız?
Sana akıl soranda kabahat, gereksiz müstahak.
Niye ki kasabamın şerifi?
Çünkü adam ülkenin sayılı zenginlerinden. Onun için sinema kapatmakla kumandanın düğmesiyle televizyon kapatmak arasında hiçbir fark yok. Bir sinema kapatmak kaça mal olur biliyor musun sen?
Dert ettiğin şeye bak Sayın Şerif'im. Biz de halk gününe denk getirir, öyle kapatırız.
Yavaş müstahak. Bak o sürdüğün kolonyayı kafandan boca edip kendini bana yaktırma müstahak.
Gözde, biraz konuşabilir miyiz?
Burak git başımdan.
Ya nasıl git başından ya? Ya bir konuşalım, beni bir dinle.
Konuşacak bir şey yok. Gözümle gördüğümü konuşarak değiştiremezsin.
Bak yalvarıyorum sana, beni bir dinle. Bak ben çok sarhoştum ya, ne yaptım bile bilmiyordum ki.
Neyse ne işte, bitti.
E nasıl bitti ya? Hiçbir şey yaşamamışız gibi böyle kestirip atacak mısın yani?
Yeter ya.
Ya Gözde, Gözde beni bir dinle ya. Ne yapıyorsun sen ya?
Yeter ya. Bırak artık, çek
Başımdan rahat bırak beni.
Ya nasıl çek git ya?
Oğlum bıraksana kızı. Konuşmak istemiyor işte.
Oğlum sana ne oluyor lan? Ben seninle mi konuşuyorum?
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun?
Oğlum rahat dur lan, rahat dur.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Çocuk bir şey demedi. Niye tribe giriyorsun?
Ayrıca kız seninle konuşmak istemiyor abi. Net. Anlamıyor musun?
Ne oluyor? Ben geldim diye mi ayaktasınız hepiniz? Hiç sanmıyorum. Buyurun zil çaldı yerinize. Hadi yerinize hadi. Sallanmayın. 10B ve bitmeyen problemleri, evet.
Düşünüyorum, düşünüyorum. Beynimin içindeki nöronlar yandı düşünmekten ama bir şey bulamıyorum. Nasıl bir evlilik teklifi yapılır ki bu kadına?
Cerrah Bey'e mi sorsanız?
Ne sorayım müstehak?
Belki edemediği yedek teklifleri vardır. Birini size verir.
Aha! İyi düşündün onu müstehak.